Arkadaşlar ne olur like atalım.
Meydana geldi. Zonguldak Armutçuk'ta patlama oldu.
Çünkü like'ım yok.
Grizu patlaması yedi işçinin canını aldı.
Ee, ondan sonra ise da bir de like almam lazım.
bin dokuz yüz doksan yılında ise Amasya'da da bir patlama oldu.
Şimdi yorumlara at, at, ne atarsanız onu oynayacağım.
Grizu bu kez altmış sekiz maden işçisini yaşamdan kopardı. İki yıl sonra Türklerin yüreği bir kez daha yandı.
Brawl Stars, Roblox, Roblox oynayacağız bugün şimdi.
Bu kez adres Zonguldak Kozlu'ydu. üç yüz altmış üç maden işçisi patlamada can verdi. Üç yıl sonra Yozgat'ın Sorgun ilçesinde iki bin dörtte Kastamonu Küre'deki madende çıkan yangında on dokuz kişi hayatını kaybetti. Aradan iki yıl geçmişti ki bu kez Balıkesir Dursunbey'de patlama oldu.
Gidiyoruz Roblox'a. Adayın, adayın, hadi badi badayın, hadi adayın, adayın, hadi badi badayın, hadi hadi adayın.
Grizu maden ocağındaki on yedi işçiyi yaşamdan kopardı. Bu kazayı iki bin dokuz yılında Bursa'daki Grizu patlaması izledi. Bu kez facianın bilançosu on dokuz ölüydü. on yedi Mayıs iki bin onda Zonguldak Kozlu'daki Grizu patlamasında maden otuz işçiye mezar oldu. Takvim yaprakları sekiz Ocak iki bin on üçü gösterdiğinde sekiz madenci can verdi. Akıllardan silinmeyen bir diğer facia ise Manisa Soma'da meydana geldi. on üç Mayıs iki bin on dörtteki Grizu patlaması sonrası maden ocağında yangın çıktı.
Arkadaşlar girdik oyuna ama güncellemeli şu an.
Yürek dağlayan olayda tam üç yüz bir emekçi yaşamını yitirdi. Facia, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok can kaybıyla sonuçlanan iş ve madencilik kazası olarak kayıtlara geçti.
Brookhaven. Brookhaven'a şu an geçeceğiz. Yeni arabalar, yeni arabalara bakacağız şimdi.
Aynı yıl Karaman Ermenek'teki maden faciasında on sekiz maden emekçisi su baskını sonucu mahsur kalarak can verdi. Soma'nın acısı henüz tazeyken iki yıl sonra bu kez facianın adresi Siirt Şirvan'dı.
Şu gelmiş, şu, şu gelmiş, şu gelmiş. Şu ne be kardeşim?
Bakır madeninde meydana gelen patlama on altı işçinin ölümüyle sonuçlandı.
Oyuna bunu eklenmemesi gerekiyor. Çok çirkin duruyor çünkü. Bence çirkin ya. Biri şunu almış.
Çok kısa bir ara, aranın ardından devam edeceğiz.
Şuraya bak. Boş deme araba. Tam boş deme araba. Ya sürebiliyor muyum? Yeee! Motora da bak ha. Efsane. Yakıyorsun. Yakıyor. Arabayı çaldık. Kaç.
Kariyerinde yeni fırsat arayanlara yüz binlercesi Kariyer nokta net'te.
Kaçır.
Yılda bir nokta altı milyondan fazla kişi yeni işini Kariyer nokta net'te buluyor.
Allah Allah.
Hem de şirketlerine değer katan on binlerce pozisyonda.
Allah dedi gelince Osman. Şöyle.
Sen de Kariyer nokta net'i indir, kariyerine en uygun ilanlara başvur.
Keşfet kariyer nokta net.
Ebrar, B T C Türk'te Bitcoin alıp satmak ne kadar kolay?
Bitcoin alsam kolayca bir.
İşte bu kadar kolay. Siz de B T C Türk uygulamasını indirin, kolayca Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Güneş hepimiz için eşit doğar. Yeter ki faydalanmasını bilelim. Yaşanabilir bir dünya için gece gündüz çalışıyoruz. Ödün Solar.
Aşılar uygulanmaya başladığından beri hastaneye yatış ve can kaybı oranı ne kadar azaldı farkında mısınız?
Aslı. Aslı. Aslı bana tıkla, gel video çekiyoruz.
Herkes aşı olduğunda biz çok daha güzel günlere başlayacağız.
Aslı gel video çekiyorum.
Siz de aşınızı olun.
Abi dur.
Roblox'a gel.
YouTube'a gideceğim, YouTube.
Hayır, YouTube'a değil, Roblox'a gel. Seninle beraber video çekeceğiz.
Hı.
Hadi. Araba nasıl, ben geleyim mi?
Ay ya. Gel.
Dur geliyorum.
Hı. Nereye? Ha?
Ben sen sen çocuk olacağım. Video şu an başlamış durumda.
Domestos'u bu kadar güçlü yapan nedir?
Kız ne koymuş?
Sürekli gelişen mikroplara karşı son damlasına
Abi geliyorum da en başa gel.
Geliyorum bekle.
kadar savaşması.
Anne sen buraya
Domestos
Da.
mı geliyorsun ki abi, sen buraya, buraya kim olmuş?
yoğun kıvamlı formülüyle virüsleri öldürür, maksimum hijyen sağlar.
Dur, kameranın ekranını yapmayacağız.
Domestos durdurulamaz.
Bana tıkladın mı?
Tıkladım.
Basıyorum gaza, bekle. Bak kızım. Kuzum.
Neredesin?
Ben geliyorum, bekle. Karakterin yapılmış değil mi?
Yapılmış. Ama ben şu kızı, ben şu kızın saçını istiyorum. Çok güzel bu baba. Bunu da alalım.
Asla.
Ya git.
Kızım.
Neredesin?
Gel. Gel kızım. Seni burada unutmuştum.
Hı. He, ne? Ama ben arabayla alsaydım. Ne?
Bak baba, bak kızım gel beni takip et.
Üç asır önce başlar Buderus
Hangi arabaya gidiyoruz?
Buraya istiyorum.
uzmanlığının hikayesi.
Kabul
Aden, aden, adi badi baden.
Zamanın ötesinde ısıtma sistemleriyle onu seçenlerin hayatına sıcaklık katan, mavi gezegenimizin geleceğini koruyan çevre dostu bir markanın hikayesi bu.
Bana danı maga naga naga da aden, aden, adi gadi gaden. Aden.
Bu Buderus Kol.
Arabada biri var.
Enerji verimliliği ve yüksek performansıyla yıllara meydan okuyorsa
Kim var abi?
Kızım.
köklerinde Buderus uzmanlığı olduğu için.
Neredesin baba?
Bu uzmanlık başka kimde var?
Kızım buradayım. Araba. Arabaya atla.
Ana.
Gidiyoruz kızım.
Gel.
Gel.
Ben, ben nerede?
Buz kuzu. Git kız.
Ben bir bindim. Ben arabayı sil.
Sana kız.
Arabayı sil bir.
Silmemize gerek yok. Gelsin. Ne var?
Gittim. Bay bay kız.
Hayatın akışına hijyen katan L G Star.
<laughs> Kız bizi hala olsa. Bak kız geliyor hala, bak geliyor. Kim baba? Baba dur.
Hastaneye götürmüyorum kızı. Atladı.
Türkiye'nin genelinde hava
Anne! Baba!
Aday, aday.
bulutlu ve sağanak yağışlı. Bu yağışlar güney bölgelerde gök
Baba beni unuttun.
Sen de mi arkadasın?
gürültülü sağanak şeklinde kendini gösterecek.
Baba beni unuttun galiba.
Hava sıcaklıkları ise iç ve batı
Sen, seni mi aldı?
Abi, abi ben en yendim galiba.
bölgelerde yer yer mevsim normallerinin
Galiba.
En başa mı?
altında ölçülüyor.
Evet, en başa doğru ben gidiyorum.
Denizlerde rüzgar Batı Karadeniz
Geliyorum. Bekle ya.
Abi o kız binecek.
Marmara'yla Kuzey Ege'de kuzey yönlerden kuvvetle esiyor.
Gelsene ya.
Marmara ve Kuzey Ege'de zaman zaman fırtına seviyesine çıkması beklenen rüzgar diğer kıyılarda orta kuvvet ve altında esecek.
Dur ben basıyorum. Çekil. Git.
Marmara bölgesinin genelinde sağanak yağışlar etkili oluyor.
Aden, aden, hadi hadi aden.
Günün en yüksek sıcaklığı on sekiz on dokuz derecelere
Abi yanıma gel.
Dur geliyorum.
geriledi.
Gel.
Yağışların pazar günü de sürmesi bekleniyor.
Ben geliyorum.
Ege
Sen,
Wii.
bölgesinde sağanak yağışlar görülüyor.
sen yanıma değil mi?
Bu
Baba.
Sen neredesin?
yağışların Muğla dolayları da kısmi sürmesi bekleniyor.
Oyun videosu attım.
Sen neredesin?
Sıcaklık İzmir'de yirmi üç, Denizli'de yirmi dört derece
Sen neredesin?
Hadi.
ölçülüyor.
Bir tane oyun.
Akdeniz bölgesinde sağanak yağışlar gök gürültülü sağanak şeklinde görülüyor. Yağışlar batı kesimlerde kuvvetli şekilde etkili olacak.
Gel buraya. Çabuk buraya gel.
Dur
Hı.
Ani serbest
geliyorum.
Geliyor oraya.
Baskınlarına, yaşanabilecek olumsuzluklara karşı tedbirli olunması gerekiyor. İç Anadolu bölgesinde
Dur en
Dur.
önümüzdeki üç günlük
başta mısın?
Dur en başa geliyorum dur.
dönemde yağışlar sağanak şeklinde görülecek.
Çocuk koşamıyor.
Ben hastanenin oraya geçiyorum, tamam mı?
Sıcaklıksa bu dönemde genellikle on beş ile yirmi derece arasında seyredecek.
Sen oraya gel. Tamam mı Aslı?
Abi ben kızı hemen koşuyorum.
Karadeniz bölgesinde hava kapalı ve
Koşuyorum
Araba durmuş,
yağışlı.
babacığım.
arabayı çalayım.
Sıcaklık
Dur Aslı,
Babacığım geliyorum.
Bolu'da on altı, Samsun ve Gümüşhane'de on sekiz,
arabayı çalıyorum. Bizim.
Önce ben kızdan gidiyorum önce.
Trabzon'da yirmi bir derece ölçülüyor. Doğu Anadolu bölgesinde hava çok
Ha,
Bir bana düşse.
bulutlu ve yağışlı.
sürebiliyorum artık, süremem.
Canım
Ben hastanenin oraya geçiyorum, gel.
Sıcaklık bölgenin kuzeyinde on beş on altı derece, diğer yerlerde ise en yüksek
Gel Aslı.
Önce ben geçeyim.
yirmi bir derece ölçülüyor.
Aslı kanal videoyu bitiriyorum, tamam mı?
Güneydoğu Anadolu bölgesinde gökyüzü bulutlu ve yer yer sağanak yağışlı.
Tamam video bitir. Abi dur video
Sıcaklık Gaziantep
Dur.
bitirme da.
ve Şanlıurfa'da yirmi dört,
Dur gel Aslı.
Geliyorum geldim.
Diyarbakır'da ise yirmi altı derece
Abi buraya ev,
Aslı gel atla.
ölçülüyor.
bu eve evin içine gel.
Hayatın akışına hijyen katan B C A Q sundu.
Hayır sen gel Aslı. Kardeşimi bekliyoruz arkadaşlar. Kesin var ya o iki saate gelemeyecek.
En başa.
Ben ben düşünüyorum ki kardeşim kanalın bir, video bitirişine iki saate gelemeyecek.
Virajı alamadık, virajı. Neyse ki kaskomuzu doğru kapsamla Sigortamnet'ten aldık.
yedi dakika oldu Aslı.
Hem de çok avantajlı fiyatlarla.
Kanal şu an video.
Ben geldim.
Şu an.
Ee, daha ne olsun?
Abi en başa gel en başa.
Değil mi Keçi?
Hayır Aslı, en başa gitmiyoruz. Video videonun kapanışı yapıyoruz.
Kazan içinden Sigortanet.
Bir tane ne oldu?
Merak ediyorsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dünya nereye gidecek?
Bay bay.